NCM Investment YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Duhan Samet Akdağ ben. Her hafta olduğu gibi yine hafta ortası yayınımızda sizlerden gelen hisseleri teknik olarak değerlendireceğimiz yeni yayınımızla karşınızdayız. Hisselere geçmeden önce endeks yorumuyla başlayacağız. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen endeks grafiğini ekrana alalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, grafiği görüyorsunuz. Faiz indiriminden sonra birkaç gün iyi devam ettik. Şimdi 10.900 seviyesi burada teknik olarak önemli. Bir önceki zaten zirve seviyemiz, tepe seviyemiz daha doğrusu buradan geçiyor. 10.900 üzerine yerleşebilirsek burada pozitiflik artabilir. 11.200 seviyesi hedef haline gelir arkadaşlar. 10.900 üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek. Bu 3 gündür burada bir patinaj görünümü var. Burada soluklanıyoruz. Buranın üzerine atmak için herhangi bir katalizör şu an için piyasamızda maalesef yok. O sebeple bu kar satışlarını da aslında normal karşılamak gerekiyor. Şurada bir 10.750'de bıraktığımız gap vardı. Onu kapatmak istemesi oldukça normal olarak karşılanabilir aslında. Kısa vadede bakıldığında yükselen bir kama görüntüsü de mevcut şurada. Bunun aşağı kırılması biraz daha satışları aslında hızlandırabilir. O da 10.750 seviyesine denk geliyor dediğim gibi. Buradaki gap'i kapattıktan sonra yönünü tekrardan yukarı çevirir ve 10.900 üzerine yerleşebilirse hareketler burada daha pozitif olarak takip edilebilir. 10.750 üzerinde ise biraz daha negatifliğin artması beklenebilir arkadaşlar 10.500'e kadar. Ama bakıldığında hani bu yükselişin sindirimi açısından 10.500'lere kadar geri çekilme bile normal karşılanabilir diye bekliyorum. Bugün çarşamba, takas dezavantajından dolayı biliyorsunuz çarşambaları biz genelde satıcılı geçiriyoruz. Bugün de pozitif açılış sonrasında satışların yine etkin hale geldiğini görüyoruz. Takip edilecek seviyeler dediğim gibi teknik anlamda aşağıda bugün için 10.750, yukarıda da 10.900 seviyesi olarak öne çıkıyor arkadaşlar diyelim. Şimdi hisselere geçeceğiz. İlk olarak Aygaz'la başlayalım. Haftalık Aygaz grafiğini görüyorsunuz. Burada düşen kırılımı geldi. Teyitli bir kırılımdan sonra artık yatay dirençleri takip edeceğiz. Burada 161.18 ve 170 seviyeleri önemli seviyeler. İlk etapta 160 üzerine attık, 160.18 üzerine attık ama bu hafta biraz daha tekrardan satış gözlemleniyor. Buranın üzerine tutunabilirsek haftalıkta kapanış da burada gelebilirse 160.20 kabaca bu seviyeyi düşünün. 170'in test edilme olasılığı yüksek, 170.5'un. O sebeple bu hafta takip edilecek seviye 160.20, bu önemli. Şu an için altındayız ama daha kapanışa Yani hafta kapanışına var. Buranın altında kapatsak bile haftayı geri çekilmelerde aslında bu kırılım mumunun yarısına kadar, yani kabaca 157'ye kadar geri çekilmesini aslında ben normal karşılayabilirim arkadaşlar. Yaklaşık 6 haftadır, 5 haftadır yükselen bir görünüm var. O sebeple geri çekilmelerde aslında çok her şey bitti dönüyoruz modunda değerlendirilmemeli diye düşünüyorum. Ama burada 170,5 seviyemiz kısa vadede hedef olarak takip edilebilir. Buranın üzerinde pozitiflik daha da artar, görüntü güzelleşir ve zirve seviyelere doğru bir hareket gerçekleştirme potansiyeli doğar. Ancak şu an için biraz daha kısa vadeli bakmakta yarar var. 170,5 ilk hedef seviyemiz olarak karşımıza çıkıyor. 160.2 seviyesi üzerinde haftalık kapanış alabilirsek diyelim arkadaşlar. Ve sonraki hisseye geçelim. BİMAŞ. BİMAŞ'ta 4-5 gündür şu 530 seviyesini bu seviyelerde takılmış durumda. Bu da aslında önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Yani şöyle tek bir çizgi attığımızda fiyatlamaların sürekli bu 530'ların, ya uzun vadede aslında baktığımızda 530'lara doğru bir mıknatıs gibi çekildiğini görüyoruz. 530 üzerinde 550 ve 575 seviyelerinin test edilme olasılığı yüksek. Ama bakıldığında birkaç gündür burada takılı kalmış oluşu ve şurada göreceksiniz hacimlerini de desteklemiyor oluşu bir noktada acaba kısa da olsa ya ufak bir satışı gündeme getirebilir. Ama hani bir satış gelse bile burada 510'lu seviyeler, özellikle 500'lü seviyelerin ben tutacağını düşünüyorum. Yukarı yönlü dediğim gibi hareket devam ederse 550 ve 575 seviyeleri takip edilebilir. Ortalamaların şu an altında 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalar. Bunlar da zamanla yukarı doğru gelecek ve buraya bir destek oluşturacaktır. Şu an için aslında kısada 533 ve aşağıda 525 seviyeleri kabaca takip edilebilir. Kırılımın bu iki seviyeden bir yöne, kırılımın yönü önümüzdeki dönem içinde aslında hareketin yönünü tayin edecektir arkadaşlar BİMAŞ'ta. Dohol'e bakalım hemen. Haziran'ın ortalarında burada kısa vadede diyelim bir hareket geldi. Şu yükselen kanalı görüyorsunuz. Şimdi burada beklenti, benim beklentim açıkçası 17-11 seviyesi burada bir önceki zaten direnç seviyemiz olarak karşımıza çıkıyor. 17-11 seviyesine kadar bu yükselen kanal içinde bir hareket gelme olasılığını yüksek görüyorum ben açıkçası. Bu kanalın alt bandı, yani destek seviyesi aşağı kırılmadığı müddetçe yavaş yavaş yukarıya 17-11 seviyesine fiyatlamaların gitmesi olanak dahilinde. 17-11 üzerine yerleşebilirsek de bu kanalın üst bandına doğru, yani 18 liralara doğru hareket gelebilir. Yani burada zirve seviyemiz zaten 17.77, 17.80'lerde.
Buranın test edilme olasılığı yükselir. 17-11 seviye üzerinde tutunabilirsek. Satışlar artar. Buradaki kanal desteği aşağı kırılırsa o zaman da buradaki hareketli ortalamalarımız ilk destek noktaları olarak aslında takip edilebilir. 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamaları sırayla görüyorsunuz. Şöyle baktığımızda 15.70, 15.48 ve 15.11. Tabii zamanla bu hareketli ortalamalarda biraz daha yukarıya gidecektir ve ortada buluşurlar. Eğer satışlar derinleşirse diyelim arkadaşlar. Sasa'ya bakalım. Sasa'da haftalık grafiği görüyorsunuz. Düşen kanal grafiği yukarı kırılmadıkça çok da heyecanlanmaya orta uzun vade için gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Kısa vadede bakıldığında yaklaşık 5 haftadır bir yatay hareket var. 3 ve 3.15, 3.20 arasında gidip geliyoruz. Şimdi 3 seviyesinin korunması önemli. Üzerinde kaldığımız müddetçe burada 50, 100 ve 200 günlük yine hareketli ortalamalar haftalık bizi direnç olarak karşılar. 3.50, 4.13 ve 4.60 seviyeleri. 4.60 zaten buradaki 4.40-4.60 aralığı düşen kanalın direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Buranın üzerine atılması Sasa'da hani o özlenen günler, biliyorsunuz bayağıdır beklenen bir hareket var Sasa tarafında. 3.30-3.60 diyelim. Bu aralığın yukarı geçilmesi durumunda o özlenen günler Sasa için gelebilir diye düşünüyorum. En azından teknik olarak pozitif bir fiyatlamanın gelmesi kaçınılmaz olacaktır. 4.30-4.60 aralığının yukarı geçilmesi durumunda, ama şu an için kısa vadede baktığımızda 3 seviyesinin tutmasını bekleyeceğiz ve dediğim gibi hareketli ortalamaları da direnç olarak takip edebiliriz. 3 seviyesi tutulmaz, aşağı kırarsa ne olur diye soracak olursanız da burada düşen kanalın alt bandı 2.60-2.70 aralığına doğru gider. Tabii bu haftalık grafik, öyle bir günde gidecek diye bir şey yok ama 3 seviyesinin kırılması psikolojik olarak da biraz daha yıpratıcı bir süreci başlatabilir arkadaşlar Sasa özelinde. Ve Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta da gördüğünüz gibi bir düşen kanal vardı bu haftalık grafik. Yalnız 6 haftadır falan bu düşen kanal sonrasında olumlu fiyatlamalar gördük. Şuradaki hacim artışı da oldukça olumlu olarak değerlendirilebilir. 2.90'dan 3.90'a kadar 1 lira üzerine koyduk. Şu an tam olarak 100 haftalık ortalamada bir satışla karşılaşmış gibi duruyor. Kabaca 4 seviyemiz burada önemli arkadaşlar. 4 seviyesinin üzerinde ben 200 haftalık ortalamaya da hareketin önümüzdeki süreç içerisinde 4 ve 4,5 aralığı, aslında bu 4,5'da bir yatay direncimiz. Bu aralığın üzerinde 5.80'lere doğru hareketin gelme olasılığını yüksek görüyorum. Tabii teknik olarak bakıldığında şu düşen kanalın kırılımı sonrasında katlayan kanal hedefine geldik. 100 haftalık hareketli ortalamamız da burada önemli bir direnç aslında ama dediğim gibi En azından bu seviyeler korunabilir. Satış da aslında 3.50'ye kadar, hani 3 burada 50 haftalık ortalamamız var. Buranın altına sarkmazsa yukarı yönlü hareketin devam etme potansiyeli var gibi duruyor arkadaşlar Hektaş'ta. Son olarak bir de Koza'ya bakalım. Koza grubunda işler iyi gitmiyor. Bir birleşme haberi vardı. Onu biliyorsunuz geri çektiler. Yani daha doğrusu kaldırdılar. Harekette tüm iştiraklerde biliyorsunuz negatif devam ediyor şu an. Şimdi bakıldığında Koza Ağ'da 2023 sonlarından günümüze gelen yükselen bir kanal grafiği var. Haftalık grafik bu da. Şimdi geldiğimiz noktada çok önemli seviyelerdeyiz aslında. Bu destek bölgesine girilmiş durumunda. Buranın tutması beklenebilir aslında. Yani uzun vadede bakıldığında sürekli tutan bir bölge. Ancak haber akışlı olarak hani buranın aşağı yönlü kırılması durumunda 200 haftalık ortalamamız 60,5 seviyelerinde şu an için bu seviyelere kadar satışın gelmesi hani olağan dışı olarak görülmez açıkçası. Gayet makul karşılanabilir. Tabii bu bölge dediğim gibi destek olarak sürekli çalışan bir bölge. Buradan gelebilecek bir tepki de aslında çok böyle sürpriz olmayacaktır. O açıdan şöyle baktığımızda 70 ve 72 bölgesi aralığı şu an için haftalık bazda destek olarak takip edilebilecek bölgeler arkadaşlar. Bu seviye tutarsa şu kırılan 80 bandı var aslında. 80-95 bandı arasında haftalardır bir yatay görünüm vardı. Oranın aşağı kırılmasıyla biraz daha satışlar arttı. Dediğim gibi bu 70-72 bandı tutulursa tekrardan 80'e doğru en azından bu bir önceki destek şu an direnç olacak bölgeye 50 günlük hareketli ortalama da oradan geçiyor. Buraya bir tepki hareketi gelebilir arkadaşlar. Ne zaman? Dediğim gibi bu 70-72 bandı tutulur, tepki hareketleri başlarsa diyelim. Koza için de bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Hisselerimiz böyle. Emtia tarafına da ufaktan bir göz atalım isterseniz. Şu altın grafiğini ekranımıza alalım. Altında teknik olarak 3450 seviyesi önemli arkadaşlar. 3450 üzerine atmadıkça burada yukarı yönlü bakanlar çok da heyecanlanmasın. 3450 üzerinde burayı 4 kere deneyip de geçemedik. 3400 şöyle 50 diyelim. Kabaca işte yani şu 300 3450 seviyeleri. Bu seviye üzerine atabilirsek dediğim gibi geçilmeyen, denenen, 4 kere denenen ve geçilmeyen bir bölge, bir seviye aşılmış olacak ve oyuna yeni girenler için daha cesur hamlelerde bulunmak için bir fırsat doğacaktır. Ama oraya gelene kadar çok da heyecanlanmaya gerek yok bence. O yüzden bakıldığında yeni pozisyon açmak isteyenler ya da ellerindeki pozisyonları daha derinleştirmek, büyütmek isteyenler bence 3450 seviyesi üzerinde kalınmasını ön koşul olarak koyabilirler arkadaşlar. Şimdi kısa vadede baktığımızda şurada ABD istihdam verileri sonrasında bir hareket geldi. Daha doğrusu faiz kararından sonra. Önümüzdeki dönem için aslında Eylül ve sonrası iki faiz indirimi beklentisiyle Burada bir hareket geldi gibi ama bakıldığında hala bu kısa vadede direnç olarak takip ettiğimiz 3380-3400 bandı var. Buranın satış fırsatı olarak değerlendirilebileceği görüşü hala bizde devam ediyor. Nitekim bugün de biraz daha yatay bir seyir var. Şimdi kısada 3400 seviyesini takip edebiliriz. Üzerine atarsak biraz daha kısa vadeli düşünenler için pozitif olabilir 3450'ye doğru. Bu seviyeye geçilmedikçe burada satışlar baskın gibi duruyor arkadaşlar. Yani baskın hale gelebilir gibi duruyor. O yüzden kısada 3400 seviyesi önemli. Satışlar gelirse de aslında ana görüntüde biliyorsunuz 3200, 3330 seviyelerini takip ediyoruz. Bunları her gün bültenlerimizde bu teknik seviyeleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Gümüşe bakalım bir de son olarak. Altına nazaran gümüşteki görüntüyü ben biraz daha pozitif olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Kısa vadede 38 üzerine atarsa ben bu yıl için hala 40-41 dolar bandının görülebileceği görüşümü devam ettiriyorum. 32 tabii önemli bir seviye. Şurada 32.20'de sert bir satış yemişti biliyorsunuz. Şu an oraya doğru yine toparladık. 50 günlük hareketli ortalamanın da üzerine attık. 38 üzerine geçilirse dediğim gibi ben altına nazaran gümüşün biraz daha pozitif ayrışabileceğini düşünüyorum. Burada destek seviyesi olarak 37 önemli. Bir önceki tepki gelen nokta ise 36.20'li seviyeler. 37 altında 36.20 seviyemiz tutmazsa şayet biraz daha burada satışların 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamaya yani 34-36 band aralığına doğru gitmesi sürpriz olmayacaktır arkadaşlar. Ama şu an için dediğim gibi görüntü bence altına nazaran biraz daha pozitif gümüş tarafında arkadaşlar. Hızlıca sizlerden gelen hisselere ve emtia tarafına bir bakış atmış olduk arkadaşlar. Bu haftalık yayını burada bırakalım. Hatırlatmamızı da yapalım tabii ki. Yayınlarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin lütfen. Hala kanalımıza abone değilseniz de mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Ve bugün burada bırakalım. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.